MHP lideri Devlet Bahçeli, Gara'daki PKK katliamının ardından muhalefetten gelen eleştirilere sert tepki gösterdi. Gara'da devleti karalamak, terör örgütü PKK'yı aklamak demektir dedi. Devlet Bahçeli sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. CHP'ye yüklenen Bahçeli, Gara katliamını devletin üstüne yıkma oyunu maalesef malum siyasi partilerin temel propagandası haline gelmiştir dedi. Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i de eleştirdi. İP Başkanı'nın Gara faciasında siyaset parmağı araması, üstelik her iki partinin HDP'ye en küçük eleştiri dahi yapamaması utanç verici bir çirkinlik, PKK'nın yedek kulübesi olduklarının delilidir ifadesini kullandı. MHP lideri tablonun milli güvenlik için vahim bir tehlike olduğunu da vurguladı. Gara'da devleti karalamak, terör örgütü PKK'yı aklamak demektir. Bu dil terörist kara yılanın dilidir. Gara'yla ilgili bir sorumlu aranıyorsa biz de varız, bu sorumluluğun altına seve seve girmeye hazırız dedi.